C H P sosyal devletin sadece lafını, sadece edebiyatını yaparken biz onu on yedi yıldır milletimize bizzat yaşatıyoruz. Kardeşlerim, bu C H P var ya, ah ah, ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem, dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarım. Ya bunlar bu millete neler çektirdiler. Ah bizim babalarımız, dedelerimiz bunların elinden neler çekti. Ah ah, ya ya ya. Markasını söyleyip de reklamını yapmayalım. Ya ya nüfus kağıdına basarlardı mührü, öyle verirlerdi. İsmail Bey öyle mi? Yağ kuyrukları, gaz yağı kuyrukları, benzin kuyrukları, hep bunlar C H P'nin ceddinden kalma. Şimdi geçen günü bana laf atıyor, kuyruk diyor. Bay Kemal, siz kuyrukçusunuz. Siz yokluk kuyruğu icat ettiniz bu ülkede.
Çocuk var, çocuk var. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun? Allah Allah! Sen yağ alıyorsun ya. Yağ var ya.